Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Uluslararası Ceza Mahkemesi Başsavcısı Karim Khan'a, Anadolu Ajansı'nın hazırladığı, İsrail'in Gazze'de işlediği suçları tüm açıklığıyla ortaya koyan E-Kanıt E ve E-Tanık kitaplarını teslim etti. Filistin'deki katliamlara karşı dik durduğu için İsrail'in, Mossad'ın ve dünyadaki bütün Siyonist toplulukların Uluslararası Ceza Mahkemesi Başsavcısı Karim Khan'dan, Gazze kasabını rahatsız edecek bir hamle geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Birleşmiş Milletler yetmiş dokuzuncu Genel Kurulu'na katılmak üzere geldiği New York'ta temaslarını sürdürdüğü Türk evinde, Uluslararası Ceza Mahkemesi Başsavcısı Karim Khan ile görüştü. Erdoğan, basına kapalı gerçekleşen görüşmede, Khan'a İsrail'in Gazze'de işlediği suçları belge niteliğindeki fotoğraflarla gözler önüne seren E-Kanıt, E D Evidence ile savaş ve insanlık suçlarının kanıtlarını insan hikayeleri üzerinden ele alan E-Tanık kitaplarının genişletilmiş güncel baskısını verdi. Khan, Amanpour'un U C M'ye yönelik baskılara ilişkin sorusuna şu karşılığı vermişti. E-tehditler ya da diğer faaliyetler bizi caydırmayacaktır, çünkü nihayetinde savcılar olarak görevimizi yerine getirmek zorundayız. Makamın kadın ve erkekleri olarak, hakimler olarak, kendimizden daha büyük bir şeye, yani adalete sadakat göstererek sorumluluklarımızı yerine getirmek zorundayız. Bazıları aleni ve bazıları gizli olan farklı tehdit türlerinden etkilenmeyeceğiz.